Herkese merhabalar. Reklamlar. Bugün sizlere reklamlardan söz edeceğiz. Çünkü reklamlar bir şirketin olmazsa olmazı. Hele büyük bir şirketseniz, hele dünya çapında bir şirketseniz o zaman reklamlarınızı da o şekilde planlamanız, o şekilde yapmanız gerekiyor. Dünyadaki bütün firmalara hitap eden, bütün insanlara hitap eden bir şirketseniz, işte bugün de Türk Hava Yolları reklamlarını ele alacağız sizlerle. Çok ilginç reklamlar göstereceğim size. Ondan sonra da size videonun sonunda bir sorum olacak. Bakalım o soruya ne cevap vereceksiniz. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle beraberiz. Hem burada YouTube'da hem de podcastlerde bildiğiniz gibi bu yayınlarımız devam ediyor. Bugün sizlere reklamlardan, özellikle de Türk Hava Yolları'nın reklamlarından söz edeceğim. Çünkü aramızda bir sürü insanın bildiği reklamları olduğu kadar bilmediği bir sürü de reklamlar var. Bunlardan başlayacağız. Önce biraz benim çocukluk yıllarıma gideceğiz. Nostalji yapacağız. Arkasından da bu nostaljik reklamlardan yola çıkarak sizlere bugüne kadar gelen reklamları göstereceğim. Nostaljik reklamlara başlarken nereden başlayalım? İsterseniz seksenlere kadar gidelim. seksenlerde Cem Kozlu'nun yönetimiyle beraber Türk Hava Yolları büyük bir atağa girişmişti. Hala bir devlet hava yoluydu ama kendisini modernleştirme ve dünyaya açma açısından ta o zamanlarda Türkiye'nin de yaptığı girişimlerle beraber onlara paralel olarak Türk Hava Yolları da dünyaya açmaya başlamıştı kendisini. Önce modern uçaklardan sipariş vermeye başladı. Bunların arasında yedi yüz otuz yediler girdi filoya. Ama en önemlisi Türk Hava Yolları'nda daha önceden elinde bulunan geniş gövdeli uçaklar artık D C onlar yavaş yavaş miadını tamamlamaya başlamıştı. Onun yerine hiç beklenmedik bir şekilde Amerika'dan değil Avrupa'dan bir sipariş geldi Türk Hava Yolları'ndan ve yedi tane Airbus üç yüz on siparişi verildi. Bunlar daha sonradan yedi tane daha üç yüz serisi uçaklarla da tamamlandı. İşte bu uçaklarla beraber Türk Hava Yolları da dünyaya kendisini açmaya başladı. Bu geniş gövdeli uçaklarla hem uzak mesafelere uçuyordu hem de Londra gibi önemli hatlarda da bu uçakları kullanmaya başlamıştı. İlk reklamımız o günlerden olan bir reklam. Türk Hava Yolları'nın reklamı ama biraz da hazin bir şekilde bakıyoruz tabii Türk Hava Yolları'nın bugünkü durumunu gördüğümüz zaman. Çünkü neredeyse Türk Hava Yolları evet ilk tercihiniz değil biliyoruz ama ne yapalım, biz de kötü bir hava yolu değiliz anlamında bir reklam. Bunu göreceksiniz.
And next time you have is us first. Turkish Airlines. A first class.
Onun dışında tabii seksenlerde olan başka bir şey daha var. seksen dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması sonucunda orada bulunan bir sürü ülke bağımsızlıklarını ilan etmeye başladılar. Bunların arasında da Türki Cumhuriyetler geliyordu. Türki Cumhuriyetlerle bir kan bağımız var, bir ortak geçmişimiz var. O nedenle de Türkiye aslında kendisini bu Türki Cumhuriyetlere açılan kapı olarak da görmeye ve pazarlamaya da başlamıştı. İşte bunun sonucunda da Türk Hava Yolları Türki Cumhuriyetlerle iş yapmak isteyen dünya iş adamlarına kendisini açılan bir kapı, oraya gidebilecek en iyi uçak şirketi, havayolu olarak göstermeye çalışmıştı. Bakü'ye, Aşkabat'a, Almata'ya olan seferlerini de bir anlamda özellikle de iş insanlarına tanıtacak bir havayolu olarak kendisini bu reklamda gösteriyor. Hadi biraz da buna bakalım isterseniz.
Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan. Romantic names a little bit closer to home. Turkish Airlines. Another step forward.
Onun dışında ilk reklamda olduğu gibi Türk Hava Yolları, evet biliyoruz biz sizin ilk tercihiniz değiliz ama bizi de bir gözden geçirin, çok da kötü servisimiz yok derken aynı zamanda yepyeni bir reklam da geliştirmiş o zamanlarda. Evet, biz çok fazla bilinen bir havayolu değiliz. Bir Lufthansa değiliz, bir Air France veya Swiss Air değiliz. Ama biz de iyi bir hizmet veriyoruz diye ilk reklamda anlatmaya çalışmış. Bunun dışında şimdi göstereceğim reklamda da aynı zamanda biz güvenli bir havayoluyuz da temasını işlemeye çalışmış. İşte o zamanki Atatürk Havalimanı'ndaki o büyük hangarların üzerinden geçirilen bir kamerayla diğer uçaklar gösterilmiş. Bakımların nasıl yapıldığı konusunda biraz yolculara bilgi verilmiş. Evet bizim yemeğimiz güzel, evet bizim hizmetimiz iyi ama aynı zamanda da güvenliyiz imajı verilmeye başlanmış.
Turkish Airlines, your gateway to the globe.
Dediğim gibi Türk Hava Yolları bu atılımları seksenli yılların ortasından itibaren yapmaya başlamıştı. Türk Hava Yolları'nın atılım yaptığı ikinci bir evrede iki bin üç sonrasındaki dönemde işte burada da Temel Kotil'in iş başına gelmesi, Candan Karlıtekin gibi insanların Türk Hava Yolları'nın yönetiminde bulunması sayesinde ortaya çıkan Türk Hava Yolları'nın dünyaya yayılma politikasının sonucunda ortaya çıkan reklamlar var. Bunların başında, ilk gelenlerin başında da tabii ki sporu kullanmak çok önemli. Spor dünyada herkes tarafından izlenen bir şey. Futbol olsun, diğer popüler sporlar olsun, basketbol gibi. Türk Hava Yolları bunları da sponsor olarak da kendi adını duyurmaya, kendisini lanse etmeye, diğer pazarlara da kendisini sokmaya başlamış reklamlarla. Yanılmıyorsam bu dönemde de yapılan ilk sponsorlukta Barcelona sponsorluğu var.
Barcelona o zamanki reklamlarda göreceksiniz. Değişik bir takım reklamlar olmuş, güzel reklamlar olmuş. Hatta ve hatta bu futbol takımlarıyla beraber yapılan güvenlik, uçak içi güvenlik videoları da var. Örnek vermek gerekirse Barcelona reklamlarından bir tanesi biraz acayibime gitti. Böyle futbol sahasının kenarına inen bir Airbus uçağını görüyorsunuz. O biraz belki de çok şey değil. İşte dünyada çok fazla merkeze uçan bir havayolu imajını yaymak amacıyla böyle başka bir reklamda binaların arasından bir Airbus üç yüz otuz geniş gövde uçağı biraz da korkunç bir şekilde gidiyor. Sanki böyle hani hangi filmde hatırlamıyorum ama Ghostbusters'dı galiba. Ghostbusters'daki bir takım canavarların binalar arasından veya King Kong'un binalar arasından filmlerde dolaşması gibi bir sahne oluşmuş orada. Biraz garibime gitti tabii ki. Ama yine de işte dünyanın her yerinde uçuyoruz. Dünyanın çok yerine uçan bir firmayız imajını Türk Hava Yolları özellikle de Star Alliance'a geçtikten sonra anlatmaya çalışmış. Onun dışında tabii anlatmıştım size, sporu çok kullanmaya başlamış Türk Hava Yolları diye. Sporun dışında sporla mizahı da birleştirilen reklamlar var. Benim bu zamana kadarki en favori reklamım tabii ki Kobe Bryant'la, rahmetli Kobe Bryant'la Lionel Messi'nin arasındaki olan o tatlı rekabeti anlatan reklamlar. Bence Türk Hava Yolları'nın en yukarıdaki reklamı, şu ana kadar eşi benzeri yapılmamış olan reklamları arasında geliyor. Spor gerçekten dünya tarafından, yani Kobe Bryant'ı tanımayan dünyada insan yoktur, Lionel Messi'yi tanımayan insan yoktur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunu çok iyi işlemiş Türk Hava Yolları.
Sì. The best fly with Europe's best airline.
Sadece futbol takımlarına sponsor olmakla kalmamış. Dediğim gibi Barça ile başlamıştı. Aynı zamanda Manchester United, ki o zamanlar Manchester United olduğu zamanlar işte Rooney var, Nani var vesaire, ki onlar da reklamında oynamışlar Türk Hava Yolları'nın. O zamanki Manchester United'da da hem sponsor olmuş hem de sponsor olmakla kalmayıp onları kendi güvenlik videolarındaki, uçaktaki güvenlik videolarında da kullanmışlar. Gerçekten de güzel, atılımcı yapılmış reklamlar, izlenmesi keyif veren reklamlar. Tabii sporu kullanırken o rekabet biraz da Kobe ve Messi'yi biliyorsunuz ama hiç de unutmayalım, daha Chelsea'de oynadığı zamanlarda, daha o zaman Galatasaray'a gelmemişti. O zaman çok çok ünlü olan Drogba kullanıldı. Onun dışında tabii geçtiğimiz yıllarda, bundan birkaç yıl önce Türk Hava Yolları Şampiyonlar Ligi'ne sponsor oldu. Sadece tek bir takıma sponsor olmakla kalmayıp aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'ne sponsor oldu. Hatta ve hatta Türk Hava Yolları'nın İstanbul'daki havaalanındaki lounge'ında da özel bir bölme yapılmıştı oraya. Görmüştüm orayı, gerçekten de etkileyiciydi. Şampiyonlar Ligi finalinde Türk Hava Yolları reklamı çıktı bütün sahada ve bununla ilgili de videolar yapıldı. Bunlardan bir tanesinde sevgili Murat, benim kaptan arkadaşım bulundu. Uçakların üzerinden bir tane gol attı.
Onun dışında yılların futbolcusu Ronaldinho İstanbul Boğazı'nda bir gemi üzerinden bir balıkçı teknesindeki bir futbol kalesine gol attı. Tabii bu videolar aslında belki de çok sizin bildiğiniz değil ama dediğim gibi en çok akılda kalanlar Kobe ve Messi videoları. Bence Türk Hava Yolları'nın top yaptığı videolar. Tabii Türk Hava Yolları dünyaya açılırken, dünyaya çok bir sürü yerlere hitap etmeye çalışırken bu tür ünlü insanları kullanması da son derece doğal bir şey ki bunun da ilk başında yapılan örneklerinden bir tanesi de Türk Hava Yolları'nın Kevin Costner'la yapmış olduğu bir reklam var. Onun dışında başka ünlü insanları da kullandı videolarında. Örnek vermek gerekirse Morgan Freeman'ın birazcık böyle masal anlatır gibi türünden bir reklamı var.
All you have to do is fly.
Onu özellikle de Amerika'daki Super Bowl reklamı olarak verildi. Bu Super Bowl'larda da Amerika'daki Amerikan futbolu finalinde yapılan videolarda da yanılmıyorsam saniyesi başına beş yüz bin dolar gibi bir fiyat biçiliyor. Saniyesi veya dakikası mı tam bilmiyorum. Gerçekten ürününü yerleştirmek isteyen insanlar için, firmalar için gerçekten çok çok bulunmaz bir şey. Çünkü Amerika'da ve dünyada da aslında izlenme rekorları kıran bir spor etkinliği. Hazır bundan evvel Şampiyonlar Ligi'ne sponsor olduğumuz zaman bahsederken çok ilginç de bir rastlantı var. Orada Jose Mourinho'yu da kullanmış. Jose Mourinho ben kaybetmekten hiç hoşlanmam diye bir video yapmış. Gerçekten de güzel bir video.
I am Jose Mourinho, and I hate losing.
Tabii keşke aynı şeyi Fenerbahçe'mizde de yapabilseydi. O, bu sene büyük bir hayal kırıklığı oldu biz Fenerbahçeliler için. Bakalım önümüzdeki <laughs> senelere bakacağız artık, ne diyelim. Ama en güzel sevdiğim lafı da we're clean lafı var. Onu da kullanmamız lazım tabii ki. Tabii Türk Hava Yolları dünyaya böyle açılmaya çalışırken yerli müşterisini de düşünmek zorunda. Onlara da hitap eden bir takım reklamlar var. Bunların arasında milli duygularımızı gerçekten bizim kabartan reklamlar var. Örnek vermek gerekirse çok da popüler olmayan bir videosu var. Onu da size paylaşacağım. Yanılmıyorsam iki bin on altı Avrupa Şampiyonası için olması gerek. Hani şu şaibeli sıfır puanlı mı ne döndüydük, işte böyle galericiler milli takımın kulislerine girdi filan türünden bayağı bir şaibeli yapılan bir Avrupa Şampiyonası'nın sponsoru olmuştu Türk Hava Yolları ve hatta bunun içinde bir uçağımızı milli renklerimize boyamıştı. Orada milli takım futbolcularımızla beraber yapmış oldukları bir video var. Nedense oradaki başarısızlık herhalde büyük bir olasılıkla bu videonun da popülerliğine sirayet etmedi. Ama onun dışında unutmayalım ki iki bin iki Dünya üçüncüsü olduğumuz zaman Türk Hava Yolları uçağıyla gelirlerken bütün takımımız onları hem hava kuvvetlerimiz karşılamıştı. Böyle milli başarılarımızda da önemli unsurları var. Türk Hava Yolları'nın yapmış olduğu reklamlar var. Onun dışında bence Türk Hava Yolları'nın bu zamana kadar yapmış olduğu en güzel videolardan bir tanesi de dünyanın her tarafına uçuyorsak ne anlamı var? Biz Türkiye'nin her köşesine uçamadıktan sonra temalı yapmış oldukları bir reklam var ki hala ben onu reklamı düşündükçe bile böyle boğazım düğüm düğüm oluyor. Gerçekten de duygularımıza son derece müthiş bir şekilde hitap eden bir reklam. Onun da kameramanı benim arkadaşım. Bu arada kendisine selam olsun bu videodan.
Türkiye'de uçmadığımız tek bir yer kalsa, dünyada en çok noktaya uçmuşuz. Ne fayda?
Bence benim kanımca en iyi video, Türk Hava Yolları'nın yurt dışı müşteriler için yapmış olduğu en iyi video, Lionel Messi ile Kobe Bryant arasındaki rekabetin olmuş olduğu video. Yurt içi yolculuğumuz için de Iğdır videosu bence en iyi reklam videoları. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum. İsterseniz aşağı yorum olarak yazın. Ben sizin en favori videonuzu merak ediyorum. Bu sözünü ettiğim videoların hepsini aşağıya birer birer linkini vereceğim ve bunun sayesinde siz de bu videoları oturup belki de dakikalar boyunca izleyeceksiniz büyük bir zevkle. Eğer bu kanalı da beğeniyorsanız ve bu videoyu da beğendiyseniz o zaman bir tane like'ınızı alırım. Onun dışında da kanala abone değilseniz abone olun. Bundan sonraki bildirimlerden haberdar olmak amacıyla. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. Podcast'teki arkadaşlarımız da eğer linklere ulaşmak isterlerse her podcast bu linkleri vermiyor. O yüzden YouTube'a davet edeceğim sizleri. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşmek dileğiyle. Mutlu kalın, havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.